Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz oluyorum çünkü arkadaşlar bugün sizlerle, tamam bir sorar mısın? Arkadaşlar bugün sizlerle ama e, Aras'a ve Derin'e e, şey yapacağız.
Kışkırtma.
Kışkırtma değil.
Baskın yapacağız odalarına.
Odaya baskın yapacağız hadi.
Ben de buradayım.
Burada arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Odaya baskın çektik. Seni. Kapat kamerayı. Kapat.
Ya yapma.
Kapat. Çekme beni, çekme.
Yapma. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çekme. Çek elini.
Arkadaşlar size bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Gelin.
Çekme, çekme.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çekme.
Sizi çok seviyoruz.
Çekme. Arkadaşlar bu da maldır.
Yapma. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu mal.
Abone olmayı, like atmayı, tuşuna basmayı unutmayın.
Like at.
Görüşürüz.
Like.